Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım yeni karakterimiz, yeni evcil hayvanımız Öfkeli Jel'i göstereceğim. Saldırılar yapacağız. Canlı saldırılanan ordularla kombinasyonlayacağız. Çok güzel bir karakter, bunu da söyleyeyim dostlarım. Bilmeyenler için dünkü videoda detayları paylaştım. Ama ufaktan bir özet geçmek gerekirse bu karakteri hangi kahramana atarsak dostlarım ee, o kahramanın odak noktası savunma binaları oluyor. Zaten güzel bir ordu kurdum. Bildiğiniz klasik orman binicisi ordusu dostlarım. Burada şifacılarımız mevcut beş tane, ancak süper okçuların yapılmıyor. Klan kalesindeki büyülerle birlikte dört öfke ve dört, don-, dört tane de dondurmamız var. Şöyle hemen bir koruyucuyu açalım çünkü ana karakterimiz koruyucu. Burada bir de alev topunu aldık dostlarım. Alev topunu da deprem büyüsüyle kombinasyonlayınca çok güzel değer elde ediliyor. Bazen çünkü tek başına yetersiz kalabiliyor. Özellikle ağır savunmaların şöyle şu kadarcık canı kalıyor. Onda son noktasını deprem büyümüz hallediyor. Burada klan kalemizde ise iki yeti, bir roket balonu ve iki tane de sinsimiz mevcut. Şöyle elimden geldikçe de kuşatmaları doldurdum. Şöyle isterseniz düzenimizi açalım. Şimdi güzel bir değer elde etmem gerekiyor dedim. Bu güzel değeri aslında şuradaki kartalın olduğu yere gönderirsem çok güzel olur. Roket balonu ve depremden orası direkt yok olur ama yürüyüşü şuradan gerçekleştirirsek buradaki havandır, büyücü kulesi vesaire iner ama otuz beş saniye gibi bir sürem olduğu için direkt odak noktası, e, sağ tarafa kayar ve biraz sıkıntı gibi. O yüzden burası olmaz, köşeler de olmaz. Sanki aşağıdan yardırsak daha sağlıklı olacak gibi. En azından havan, büyücü kulesi ve topumu indirdikten sonra savunma binası kalmıyor. Direkt tek en yakın bina monolit roketi yollarız oraya. Hadi isterseniz saldırımıza geçelim. Şimdi şöyle biraz uzaklaştıralım koruyucumuzu, kara moduna olduğuna emin olalım. Şöyle hemen aşağıdan yardır. Şifacıları gönder. Ufaktan bir, e, koruyucu yürüyüşü de olacak aslında. Şuradaki büyücü kulesi indikten sonra topa gidecek. Ondan sonra belki rakibin şampiyonunun menziline girer. Şöyle hemen koruyucumun, e, koruyucumu korumak için bir kelle avcısını hazırda bulundurayım. Yaklaş. Şöyle bir kelle avcısı mükemmel. Şimdi bundan sonrası zaten kelle avcısı rakibin şampiyonu olacak. Havan topu gittikten sonra bir depremden, e, buradaki kısmı komple indirmem gerekiyor. Şöyle koruyucunun özelliğini gönderdikten sonra depremi yolladık. Mükemmel. İşte budur ya abi, olay budur. Şöyle bir de öfke büyüsü attık mı hızlı bir şekilde oradaki seken topu da alacaktır. Çünkü çok fena vuruyor oradaki seken top. Güzel, artık odak gitti, otuz beş saniyesi doldu arkadaşlar. Bundan sonrası ne? Ee, artık uçan kışlanın sırası. Uçan kışlayı alalım şöyle. Şuradan yolumuzu açtıktan sonra şöyle uçan kışlamızı bırakalım. İki Pekka ve büyücülerle çok güzel iş yapıyor. Şu noktaya da bir duvar yıkıcı atacağım. Hızlıca şöyle bir, iki, üç barbarımı göndereyim. Hızlıca orayı temizlesinler. Oradaki ilk sayını da zaten hızlıca alacağız dostlarım. Şöyle aşağı doğru ilerler misin? İlerlersen çok güzel olur. Hatta şöyle orduyu da artık salmanın vakti geldi. Şuradan titanımızı, kralımızı, kraliçemizi de sahaya sürdükten sonra pek de bir şey kalmadı be. Aynen şu noktaya bir öfke büyüsü. Şöyle bir dondurmamızı yollayalım. Gayet güzel. Şu noktaya bir zehir atacağım. Klan kalesi çıkacak. Büyük ihtimal aynen buz golemi var. Şöyle bir dondurma da attım. Mükemmel. İki tane kelle avcımı da sahaya sürdükten sonra şampiyonumu sağ taraftan göndermek istiyorum. Bir öfke büyüsü ve şu noktaya bir dondurma daha atacağım. Hızlıca orayı da bir halletsinler bakayım.
Güzel güzel ilerliyoruz. Fena değil. Şöyle bir dondurma daha atayım mı? Bence gerek yok da. Şifacılarımız nereye kayboldu? Çok merak ettim. Bizim şifacılarımız vardı. Hani eminim vardı, hem de çok vardı ama neyse, şu noktaya bir dondurma daha atacağım. Kralın özelliğini kullanıyorum. Şu noktaya bir öfke büyüsü. Kralla birlikte rakibin kraliçesini indirmiş olacağız. Kral ne yaptın sen ya? Kral. Yani dev eldiven özelliği bu kadar iyi olamaz ya. Gerçekten muazzam iş yaptı. Şuradan da dostlarım hızlıca şampiyon özelliğini kullandıktan sonra pek de bir şey kalmadı. Şöyle okçularımızı yollayalım. Şöyle iki tane de balonumuz kaldı. O balonu da temizlik için kullanacağım. Şöyle gönder. Kraliçenin de özelliğini yapıştıralım. Dolmuş okta zaten iki vuruşta depoyu indiriyor. Yok böyle bir şey ya. Şampiyonun arkadaşlar öfke şişesi nerf yemesine rağmen, bakın nerf yemesine rağmen hala efsane iş yapıyor. kırk saniye kala tertemiz bir üç yıldız atmış olduk. Ordu güzel. Belki birçoğunuz güncellemenin bu ay geleceğini bilmiyordu. Altın bilet belki almamış olabilir, hesaplar fullendi diye. Eğer altın bilet alacaksanız dostlarım ufaktan hatırlatma amaçlı. Eğer alacaksanız diyorum, İçerik üretici kodumu yazmayı unutmayın. Bunu söylediğim zaman kızıyorsunuz bana arkadaşlar. Yani bunu bence söylemek en doğal hakkım. Hani bunu yazdığınız zaman ekstra cebinizden bir şey çıkmıyor. Maksat destek amaçlı. Yazsanız da yazmasanız da sizin için bir değişen bir şey olmuyor. O yüzden bunu tekrarladığım zaman bana kızmayın lütfen. Hadi bakalım diğer saldırımıza geçelim. Şöyle diğer bir düzenimizi açtık dostlarım. Yine köşede bir belediye binası var. Bu sefer e, yanımıza uçan kışla değil de zeplin alırsak çok daha sağlıklı olabilir. Ancak klan kalesi de var. Klan kalesini bir şekilde çıkartmamız gerekiyor. Ee, düşünüyorum nasıl yapabiliriz? Aslında şuradan kraliçenin o devok özelliğini kullanacaksın. Yardıra yardıra gidecek ha. Harbiden <laughs> mükemmel olur bu arada. Ee, <clears throat> şimdi tamam, saldırıya başlayalım. Ama koruyucuyu kullanacağım aşağıya doğru. Şöyle direkt koruyucunun özelliğini kullanalım. En arkaya şifacıları saldık. Gayet güzel. Şimdi bundan sonrasını artık burada e, özelliğini aslında şu köşede kullansam çok daha sağlıklı olabilir diye düşünüyorum. Tabii bekleyelim. Şöyle abicim iki tane şuraya barbar bıraksak aşağıya doğru temizlik yaparlar. Şu noktaya iki kelle avcısı attım mı mükemmel. İki kelle avcısını atayım hızlıca, oradaki e, öfke büyüsü en azından kullanmadan e, rakibin kralını alırız diye düşünüyorum. Ondan sonrası kralı sol tarafa bırakırız. Ortadan da askerleri yardırır. Şu noktayı bir dondurma vesaire vesaire biter. Bu saldırı bu şekilde planlıyorum şu an. Şu noktayı bir barbar daha bırakacağım. Sıkıntı oradaki Tesla çıkmaması, çıkması kötü oldu bizim için. Hadi abicim şey kitlen be. Burada şey kitlenmesi gerekiyordu bizim. Şuraya bir barbar e, balon atayım. Dede niye bizim kartala kitlenmedi la? Ha kitlen hadi abicim, seni bekliyorum. Şu an, şu an herkes seni bekliyor. Süreden yiyeceğiz yoksa bak ha. Hadi. <laughs> Tamam, sonunda kartalı kilitlendi. Kartalın düşmesine yakın arkadaşlar ben orduyu salacağım. Şuradan kralı hafiften bırakmanın vakti geldiğini düşünüyorum. Şöyle kralı da bırakalım. Hızlıca orayı temizlesin. Buz golemin önce buz golemi öncülüğünde saldırıya başlayacağım şöyle. Bir, bir tane daha vur abicim. Güzel. Orduyu bırak şöyle. Kraliçe, kelle avcısı. Şuradan bir duvar yıkıcı bıraksan fena olmaz. Şu noktayı da aslında bir deprem büyüsünden öfkelendirsek çok güzel olur. Şöyle bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Zehirimizi yolla. Şu noktaya bir dondurma göndersem. Güzel.
Ee, kral dışarıya çıktı. Hiç sıkıntı değil. Şuradan destekleyelim kralımızı. Şu noktaya bir öfke büyüsü. Artık şöyle orduyu bırakmanın vakti geldi. Şu noktaya artık abicim depremimizi yolluyoruz. Ve koruyucumuzun özelliğiyle hop güm. Oradaki en azından iki tane e, askerimizi almış olduk. Şu noktayı bir dondurma, şampiyon özelliğini kullanacağım hızlı bir şekilde. Şu noktaya bir dondurma atsam ve bir öfke büyüsü. Lan orada kasırganın ne işi var be? <laughs> Önemli değil. Şuraya bir dondurma daha atalım. Hızlıca oraya alacağız. Bakalım nereye gidecek şampiyonumuz? Aşağı mı gidecek? Yukarı mı gidecek? O bizim için önemli. Yukarıya gitti. Tamam. Fena değil. Temiz bir üçlük oldu be. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Oradan cehennemi de almış olduk. Şu noktaya bir balonumuzu bırakalım. Okçularımızı sol alt köşeye bırakalım. Kraliçemizin özelliğini yapıştır hızlı bir şekilde, oradan da çıksın artık. Zehirin etkisinden bir kurtul be kraliçe. Bir kurtul be ya. Bu belediye binasının arkadaşlar zehir etkisi gerçekten çok yüksek. Hani nerf yemesine rağmen hala bence yüksek olduğunu düşünüyorum. Allah'tan belediye binasına ekstra beşer seviye falan getirmediler. Eğer onu da getirmiş olsalardı gerçekten işimiz yaştı yani. Hepten işlenmezdi bu sefer. Tabii şu an dengelemeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yine önümüzde bir, önümüzde dediğim yani yaz ayında en azından arkadaşlar, bir dengeleme güncellemesi daha bekliyorum. <clears throat> En azından ekipmanlara karşı. Çünkü o zamana kadar en kötü iki ekipman daha yayınlanır diye umut ediyorum. doksan dokuzda mı kaldık bu arada? Hani her şeyi aldınız bir merkez... Ha tamam. <laughs> Her şeyi aldılar, bir merkezdeki klan kalesi kaldı be. Hani acaba şey düşünüyorum, bu yaza kadar, Haziran en azından, Haziran Temmuz arasına kadar dostlarım. Ee, Mayıs, Haziran, Temmuz. Bu ay gelmediyse Mayıs'ta kesin bir ekipman bekliyorum. Haziran'da da bir ekipman bekliyorum. Hani iki ekipman gelir. Buna bunun da bir dengelemesini yaparlar ekipmanlar üzerinde. Çünkü arkadaşlar hız şişesi geldiği zaman ben size demiştim. Bu çok güçlü. Buna nerf gelmesi gerekiyor ki bir saniye düşürdüler etkisini arkadaşlar. Bu minik bir nerf'tü ama yine de etkili bir nerf'tü. Şimdi hemen diğer saldırımıza geçelim. Burada ne yapabiliriz dostlarım? Burada güzel. Aslında koruyucuyla birlikte bir şey denemek istiyorum ya. Sadece merakımdan arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapsam. Bunları göndersem, tamam mı? Kelle avcıları, şuradan da Zeppelin, tamam mı? Şu noktaya öfkemi çaksam nasıl olur diyecektim. Aslında fena olmadı ha. Harbiden diyorum, çok fena olmadı. Oradan hero'ların hepsini tek tek indirmiş olduk. Şu noktaya bir dondurma, bir öfke büyüsü. Oradan hızlıca bir verim elde edebilir miyiz? En büyük soru. Bir verim elde edebilir miyiz? Çok zor sanki ya. Şöyle bir öfke büyüsünü atalım hızlıca. Güzel. Sekeni, seken topu da almış olduk. Zehirimizi gönder. Hmm, ondan sonrası ne olur acaba? Düşünüyorum. Güzel verim elde ettik bu arada. Onu da belirteyim. Kralı bıraksam. Şöyle Titan'ı bıraksam. Güzel. Şöyle askerleri aşağı doğru yönlendireceğim.
Ee, şöyle orduyu sal aşağıya doğru. Bir şey denedim yani. Dedim acaba mantıklı olur mu olmaz mı diye. Yani sanki kötü mü yaptım bilmiyorum. İki barbarımızı da buradan bıraksak orduyu çünkü içeriye doğru yönlendirmek istiyorum. Kraliçeyi de sürmeyi unutmuşuz sahaya. Kraliçeyi de sağ, sahaya sürdük. Bir öfke büyüsü. Şu noktaya bir dondurma yollayacağım. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz da şu şifacılar bayağı sattı arkadaşlar ya. Bayağı bayağı sattı. Şu noktaya tekrar bir dondurma büyüsü. Bir öfke. Güzel. İçeriye doğru ilerledikten sonra tekrardan bir dondurma büyüsü. Mükemmel. Kralın özelliğini yapıştırdım. Şuradan hızlıca orayı da halledecek. Belediye binasını aldıktan sonra gerisi kraliçenin aşağısında. E, kraliçe oradaki cehennemi, Tesla'yı, kaya saçarı aldım mı tamamdır, benim için yeterli olacaktır fazlasıyla. E, şampiyon özelliği hala duruyor. Şöyle okçularımızı bırakalım temizlik için. E, kraliçenin özelliğini bastım ama oradan çıkma be iskelet. Çıkma be iskelet. Gerçekten o benim için sıkıntı oldu. Yani tamamen spontane yapılmış bir saldırıydı arkadaşlar. üç gelir mi acaba merak ettim. Şöyle gelmedi. Kraliçe oradan gittiyse zor. Ne diyorsunuz? Gelir mi sizce? Okçularla temizlik. <laughs> Çok zor aslında ya. Dur düşünüyorum düşünüyorum. Ee, tekrar görünmez oldu şampiyonumuz. Oradan özelliğini kullansam şöyle. Patlat abicim, mükemmel. İlk sayını da almış olduk. Gerisi temizlik ama dediğim gibi sizce süreden patlar mıyız? Tamamen yanlış saldırdım arkadaşlar. Yukarıdan da alacaktım. Ne yapacağımı göstereyim mi? Normalde yapmam gereken şey neydi biliyor musunuz? Büyükten patlamadık. Süreden de yemedik. Orada ankamız var. Şampiyonumuz var. dört tane de okçumuz temizliğe yardım ediyor. Bu aşağıya alır. Bunlar da yukarı temizler. Tertemiz yine bir üç yıldız gelir de. Şöyle hemen sizlere göstereyim yapmak istediğim şeyi. Şöyle son vuruşumuzda yapalım. Güzel bir üçlük geldi. Şöyle eve geri dön. Bakın dostlarım, yapmak istediğim şey şuydu. Şuradan koruyucuyu bırakacaktık. Şöyle hemen şifacıları yolluyorsunuz. Ardından bir öfke büyüsünü gönderdikten sonra, çünkü şey, koruyucu ölecek. Ardından topu alacak. Toptan sonra büyücü alacak. Deprem büyüsünü hazırda bulunduruyorum. Şöyle Zeppelin'i de sağa sürelim dostlar şöyle. Güzel. Bunu da depremi yolladıktan sonra koruyucunun özelliğini atıyorsunuz. Bitti. Yapmak istediğim şey aslında buydu arkadaşlar. Sizce nasıl? Daha sanki daha sağlıklı oldu gibi değil mi? <laughs> Hani Monolu'yu aldık. Oradan X I'ları, cehennem vesaire, belediye. Yani aldık da aldık yani, pek bir şey kalmadı köyde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.